Nasıl okunur da bugün ilk markamız Burberry. Burberry diye yazılan bu marka bizim millet tarafından, bizim toplum tarafından çok iyi bilinen bir marka. Çünkü açık parfümcülerde en çok satılan ürünlerden bir tanesi Burberry Man. Kadınların da e, klasik Burberry's var, Burberry Weekend var. Dolayısıyla çok sık telaffuzuna rastlıyorsunuz. Burberry demeyin. Yani bunun yanlış telaffuz edildiğini de kolay kolay duymuyoruz. Sıkıntı yok. Burberry, Burberry diye yazılıyor, Burberry diye okunuyor. Lancome, Lancome şeklinde telaffuz duyabilirsiniz. Belki buna zorlayabilirler de Lancome, Lancome. Yani Lancome şeklinde bir İngiliz e, ağzı yok burada. Lancome, Lancome. O ile A arası bir şey. Bu e, geçen e, Givenchy'yi ben anlatırken nasıl telaffuz edileceğini söylerken e, O ya da A arasında bir şey olduğunu özellikle belirttim. Ama yazarken O yazdım. Bir yorumcumuz Givenchy diye not düşmüş. Haklı ama e, dediğim gibi yani oradaki O'nun A'ya dönük bir O olması ya da bunu hani çıkartırken kendimizi kasmamız, bir e, Fransız gibi illa çıkartmaya çalışmamız gerekmiyor. Kendimizi zorlamayalım. Çünkü bizim de belli bir gırtlak yapımız var. Givenchy desek de anlaşılacak. Givenchy desek de zaten her şey yerine oturacak. Bu, bu şu demek değil ama yani anlaşılacak diye çok komik telaffuzlar da yapmamız gerekmiyor. Chloe, Chloe şeklinde sonu E ile biten markanın o E, E'sini i'ye dönüştürüyorsunuz. Chloe. Serdar Ortaç'ın ex eşi, hafızamıza zaten bu şekilde yer etmiş. Bayağı bir paparazi toplumu olduğumuz için buna bir aşinalığımız var. Yanlış yapmamız yani çok kolay değil. Chloe. Zor bir marka. Guerlain diye yazılıyor. Kalburüstü parfümler üretiyor. Herkese göre değil, popüler hiç değil. Özellikle Orta Doğu pazarında iyi bir yeri var. Guerlain'ın Guerlain diye yazılıyor. Guerlain diye okunuyor. Guerlain. Ve kolay bir markayla bitiriyorum. Rus markaları çok zor değil bizim açımızdan. Yani bizim dilimiz gibi, Türkçe gibi yazıldığı gibi okunur neredeyse yapıları var. O yüzden Davidoff, Davidoff diye yazılır. Çift F sonu ama e, aynı yazıldığı gibi. Yani Davidoff, Davidoff şeklinde telaffuz etmeyin. Bunun telaffuzu Davidoff'tur bilginize.